Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, bizler Müslüman olarak depremlerin sebebinin insanların işledikleri günahlar olduğuna iman ediyoruz. Depremlerin Allah'ın gazabının bir tecellisi, onun bir cezası olduğu Müslümanların malum. Bilinen bir şey. Bunda hiçbir şüphe yok. Bu konuda ayetler çok net, çok açık. Musa hocamız da zaten geçenlerde yayınlanan dersinde ilgili ayet ve hadisleri zikretmişti. Ancak kardeşlerim, burada akla şu soru geliyor. Şimdi günahlar sebebiyle meydana gelen deprem, bu depremden hayırlı insanlar da, salih insanlar da zarar görüyor. Yani Allah'ın cezasını, gazabını celbedecek günahları olmayan kimseler, yani ufak tefek günahları olabilir tabii. Gazabını, cezasını celbedecek günahları olmayan kimseler. Farzları yerine getiriyorlar, haramlardan kaçınıyorlar. Emr bil maruf nehy'l münker yapıyorlar. Şimdi böyle kimseler de zarar görüyorlar, değil mi? Bu musibet, bu günah sebebiyle inen musibet bu kimseleri de vuruyor. Şimdi eğer depremin sebebi günahlarsa, hayırlı, salih insanların da bundan nasiplerini alması bir çelişki, değil mi? Yani arada bir uyumsuzluk var gibi görünüyor. Hatta bunun tersi olan hadisler de var. Mesela meşhur hadisinde Nebi Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İnsanların diyor en çok belaya, musibete uğratılanları, belası en şiddetli olan, en ağır, en zor olan kimseler nebilerdir. Sonra imandaki derecelerine göre diğer insanlardır. Kişi diyor dinindeki derecesine göre imtihan edilir. Eğer dinine bağlıysa diyor imtihanı artırılır diyor. Belası, musibeti artırılır diyor. Nasıl bu ikisini bir araya getireceğiz? Nasıl anlamamız gerekiyor? Diyoruz ki depremler ve deprem gibi bir topluma inen genel musibetler, genel belalar, genel afetler. Mesela seller gibi, kuraklık gibi, salgın hastalıklar, işte kasırgalar. Bunların sebebi o toplum içerisinde işlenen günahlardır, münkerlerdir. O toplumdaki Allah'ın emir ve yasaklarına muhalefetlerdir. İşte konuyla ilgili ayetleri ve hadisleri böyle anlamak gerekiyor kardeşlerim. Genel musibetler için bu geçerli. Mesela bu konu anlatılırken çokça duyduğumuz veya okuduğumuz meşhur bir söz var. Bu sözü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Abbas radıyallahu anh'ın dediği rivayet edilir. Ne o söz? مَا نَزَلَ بَلَاءٌ اِلَّا بِذَنْبٍ وَلَا رُفِعَ اِلَّا بِتَوْبَةٍ. Yani herhangi bir bela ancak bir günah sebebiyle iner. Ancak musibet günah sebebiyle iner. Ve ancak tevbeyle kaldırılır.
İşte kardeşlerim, bundan kasıt budur. Yani genel belalar, genel musibetler kastediliyor. İşte kardeşlerim, bir topluma günahları sebebiyle inen genel musibet, o toplum içerisinde yaşayan salih olsun, fasık olsun, hayırlı olsun, şerli olsun fark etmez. Her türden fertlere de kişilere de isabet edebilir. Buna bir ayrım olması gerekmiyor. Dolayısıyla kardeşlerim, böyle bir toplumdaki bütün fertler için ayrım yapmadan işte günahından dolayı bu başına geldi diye böyle mutlak genel bir hüküm veremeyiz. Bakarız, şayet bu genel musibet o toplumdaki hayır üzere olan salih bir mümine isabet etmişse, biz bu mümin için işte günahına karşılık Allah'tan bir ceza olarak bu başına geldi, böyle diyemeyiz. Eğer bu mümin sabrederse, isyanda bulunmazsa ve bu sabrına karşılık ecrini sadece Allah'tan beklerse, Allah Teala bu musibeti onun eğer varsa ufak tefek küçük günahları, bu günahlarına kefaret kılar. Günahlarını siler. Böylece günahlarından temizlenmiş bir şekilde dünyadan ayrılır. Ve kabirde ve kıyamet gününde, ahirette günahları onun için sıkıntıya dönüşmez. Keza malum olduğu üzere günahlarına kefaret olmasının yanında bu müminin böylece ecri de artıyor değil mi? Derecesi de yükseltiliyor. Yani hadislerde geçen ecirler bunlar. Hatta bu musibet bu kimsenin Rabbine daha çok yaklaşmasına da sebep olabiliyor değil mi? Allah daha da taatte bulunmasına vesile oluyor. Böyle bir faydası da var. Yani kardeşlerim, bu musibet bu mümine bir ceza değildir. Böyle diyemeyiz. Bilakis da bu musibetin ona gelmesi onun Allah katındaki değerini, Allah'ın onu sevdiğini gösterir. Ama kardeşlerim, şayet bu genel musibet eğer şer üzere olan günahkar kimselere isabet etmişse, evet, bu musibet deriz ki işledikleri günahlarına karşılık Allah'tan bir cezadır. Bir tehdittir. Allah'tan bir korkutma, bir uyarıdır. Yapmaları gerekenleri hatırlatmadır. Allah kendisine muhalefet etmekten bu şekilde sakındırıyor deriz. Bak burada da bakarız ama bu şer üzere olan kimseler için dedik ki bunu. Bu kimseleri de ayırıyoruz. Eğer ki bu genel musibet şer üzere olanları ibret almaya sevk ederse, onların tevbe edip günahlarını terk etmelerine, Allah'a, onun dinine dönmelerine sebep olursa, o halde bu musibet ceza olarak gelmiş değil mi? Böylesi kimseler için artık ceza olmaktan çıkar, hayra dönüşür, rahmete dönüşür. Allah onun hakkında hayır dilemiştir deriz.
Ama eğer bu kimseler yine de küfürleri üzere veya fıskları, günahları üzere kalmaya devam ederlerse, şayet Allah'a dönmezlerse veya bu musibete sabretmezlerse, o halde bu musibet deriz ki onlar için ilahi bir cezadır deriz. Ne diyor Kalem suresinde Allah Azze ve Celle? Estaizu billah. Kezalikel azab. İşte dünya azabı böyledir. Ama ve la azabul ahireti ekber. Ahiret azabı ise elbette daha büyüktür. Rabbim böyle bir duruma düşmekten bizleri muhafaza etsin. İşte kardeşlerim aynı bu açıkladığımız gibi fertlere isabet eden özel belalar. Genel belalar dedik de özel belalar, özel musibetler. Mesela belli bir şahıs hastalanıyor veya da malına yahut ailesine, çoluğuna çocuğuna bir musibet geliyor, fakirleşiyor vesaire. Hani fertlere, şahıslara gelen özel musibetler için de işte bu yaptığımız ayrımı yaparız. Yani genel bir hüküm vermeyiz. Kişiden kişiye durum değişir. Mutlak genel bir hüküm vermeyiz. Kardeşlerim, bu anlattığım konu hakkında gördüğüm başka bir yaklaşım daha var. Bu yaklaşım sahipleri diyorlar ki herhangi bir Müslümana fark etmeksizin eğer bir bela, bir musibet inmişse o illaki işlediği bir günah sebebiyledir. Ancak günahlar sebebiyle herhangi bir musibet meydana gelir, kişiye isabet eder diyorlar. Ama diyorlar nebiler bundan tabii müstesnadır. Çünkü nebiler günahlardan masum oldukları için onlara gelen bela ve musibetler sadece derecelerini yükseltmek için gelir. Ama nebilerin dışındaki kimseler ise ne kadar hayırlı insanlar olsalar da, ne kadar salih kimseler olsalar da günahsız olamazlar. İlla günahları vardır. Nasıl yani illa günahları vardır? Yani şöyle, ya en azından ufak tefek küçük günahlar işlemiştir. Ve Allah'tan da bu günahlardan ötürü af dilememiştir. Bundan dolayı o musibet ona isabet etmiştir. Veyahut bütün bu günahlarından af dilemiştir. Tevbe etmiştir ama Allah o kimseyi iyicene temizlemek istiyordur. Ahirette hiçbir şey bırakmamak için, aleyhine ulaşabilecek, sıkıntı oluşturabilecek hiçbir şey bırakmamak için o musibeti bundan dolayı ona verir diye böyle bir yaklaşım da var. Allahu alem ama ilk zikrettiğimiz yaklaşım daha isabetli görünüyor. Rabbim en doğrusunu bilir. Mesele bu anlattığım şekilde de kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle hepimize doğru bir bakış ve anlayış nasip etsin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.